Merhaba arkadaşlar, The GameOver ekranına hoş geldiniz. Ben Fatih.
Ben Hakan.
Bugün sizlerle beraber The Forest maceramıza devam ediyoruz. Bu beşinci bölümümüz olacak. Ee, devam edelim ya. Şurada iki tane yamyam görmüştüm en son.
Kaçtı onlar. Ha geldi.
Aha, ben şunları bir halledeceğim.
Önce onları kafalarını pat
Abi kayda şu kayda girince bak çok pis F P S düşüşü oluyor. on F P S düştü ya.
tipine. Oh, oh, oh vurdu. Lan git. Ölümsüzlük abidesi. Kafasını pa pa. Hmm, şimdi. G F G F G. Şunu bir tamamlayalım. Ben taş alam gelem.
Lay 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 lay. Ben ne yap ne ha ben buraya niye geldim ya? Ka adamda adamın sadece kafası bir F C daha dikeyim ben buraya, dur. Ha dur, ben buraya bir duvar dikeyim. Duvarları tamamlayalım. Odun falan lazım. Dur dakika, neredeydi ha burada. Abi niye bu olmuyor? Evet. Odun odun
Oğlum, oğlum. Ah enerjim yok.
hop.
Lan vursana. Ah yok kırıldı.
Ben de duvarları inşa inşasını koyuyorum. Lan. Tamam, ben duvar inşasını koydum. Bu kenardan girebilirler mi acaba ya?
Tamam.
Neyse, onu sonra yaparız. Duvarın inşa emrini verdim. Artık işler bize kaldı. Burada bir şeyimiz var. Ben bunu bir alayım. Oba.
Ya kırılsana abi.
Lan. Kafa atacağım bak.
Hop.
Abi küçücük ağaca iki saattir vuruyorum. Lan kırıl. Allah'a şükür. Oha. Küçücük ağaçtan blok çıkıyor. <coughs>
Ben bir sesleri biraz açacağım ya.
Ha.
Çok.
Aç. Bence ya.
Ah. Şunu açtım.
<coughs> Evet tamam. Lan.
<laughs>
Korktum. Allah'ım tabana geliyor ses. Ah, yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum ya.
Ben I'ya basıp bir çikolata, bir de sodamı içeceğim. Ondan sonra ee,
Hayır. Evet bu tamam. Bu neyse bilmiyorum ama. Bunu diktim buraya ama. Bayrak. <laughs> O da güzel.
etrafıma bakıyorum kimse var mı diye odun keserken hemen.
Abi bu bölüm etrafı keşfe mi çıksak? Hep burada burada sıkıcı ya.
O değil, şu şeyi tamamlamaya çalışıyorum.
Aa, yanıyor mu?
Anam. Anam ev üstüme yıkıldı.
Ev üstüne yıkıl.
<laughs> Abi şu, şu odunu al şuradan.
Oha.
Şurada odunlar var bak. Sekiz.
Hani? Hani?
Hadi aslanım. Koş. Hop.
Bunu biz tamamlarız seneye herhalde.
Yok ya seneye tamamlamayız.
Aa, yanıyorum.
Abi yeter artık, durmadan yanıyorsun ya.
Ya abi.
Ben üstümü bir yıkayıp geliyorum. Oba.
Ben taş toplayayım.
Ha burayı e, checkpoint oluşturuyoruz herhalde. Nasıl desem böyle
Ah, ah, git.
uzaktan görebiliyoruz.
Korktum.
Hani nerede, nerede ne olduğunu. Mesela bunu şeye dikebiliriz mesela mağaraların yanına.
Olabilir.
Ha, ya bir şey bir şey yaptı yok yoksa.
Aynen.
Evet, etleri kurutabiliyoruz artık.
Yam yam sesi geldi ama.
Sen benim koyduğum etleri görebiliyor musun?
Bir bakayım.
Acaba burada.
Bir bakayım. Hayır.
Buraya ben bir sürü et doldurdum.
Ah! Ne oluyor? Kim? Bir, biri bağırdı. Sen mi bağırdın?
Bilmem. Tamam artık artık üşü, artık üşümüyorum ne diyeceğim.
Hım dedi.
Abi bak deriyi giydim. Geyik derisini. Ee, nedense e, geyik derisi elime gelmedi. Eline bakıyor hemen eli boş. Hop. Abi yine televizyonda Aşk-ı Memnu başladı. <laughs> Bir, bir kurtulamadık.
Baltayı güçlendirdim biraz.
Dur L'ye basalım. Hop. Tamam bunu yapmışız zaten. La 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 la.
Aç kalınca yam yam yemeye başlayacağız biz de.
Ya biz aç kalmayız merak etme.
Değil mi? Fatih varken burada aç mı kalınır?
Aynen.
Kendini yedirir bize.
<laughs> Yok lan o kadar da değil.
<laughs>
Anam. Anam. Anam kafayı yedi.
Oldu.
E, elimde şeyi taşıyorum. Şu odun toplama şeyi var ya.
Elinde.
E, el, ne, neremle taşıyacağım?
Bilmiyorum ki o elinde. Neyse.
yirmi dört tane log. Odun lazımmış logs. Etrafa da bakalım bir, ondan sonra korkudan ağzımıza mıçmayalım ondan sonra.
Anam. Oha, yanlışlıkla şeye vurdu.
Oha, stick olmuş.
Aa. Havada takla atan odun. Ne kadar yetenekli bir odunumuz, odunlarımız var ya. Dur bakacağım hemen şuradan hop. Bu, bu ormanı linç edeceğiz. Ee,
Buralar bizim olacak.
hop.
Bize tapacaklar.
Baba. Aa, hop.
Yamyamlar bizim kölemiz olacak. Oh. Ya abi beni niye korkutuyorsun?
Abi sen de her şeyden korkuyorsun.
Ba- bari geliyor de birden çıkıyor bir de ses.
Tamam, bu odunları da götüreyim. Hop. Abi sen orada otur hala. Ben her şeyi bitirdim be.
Ben taş topluyorum.
Şu ormanın içlerine doğru ateş yapacağım. Ama şey ateşlerden, öyle ateş değil böyle.
Büyük.
Uzun uzunlar var ya, uzun böyle bir çubuk var. Onu yapacağım.
Biliyorum da ben açım.
Yemek ye.
Yemeğim de yok. Ha, Pepsi varmış. Ama o harçlığa gider mi yok. Pepsi nedir ya, reklam yapıyorsun.
Anam.
<laughs> Şey ya, ben hemen bir yemek alıp gelsem. Ya da şu tavşanı kessem. Uh.
Anam yandım. Anam yanıyor. Anam söndüren yok mu? Yanıyor. Yan.
Ya lütfen geyik kaçma, açım ben. Aa, yamyam var.
Bir dakika yanıyor.
Ya geyik. Geyik gel buraya. Ormanın içine kaçma bari. Sessizce geyiğe yaklaşma. Ah! Kaçtı. Uf. Ya abi ben açım, öleceğim. Aa, yamyam. Sessizce. Sessizce. Bir şey yok, bir şey yok. Kankayım ben. Bir şey yok. Kaçma. Bak elim,
Yalnız geyik, geyik eti bu şeylere asılmıyor.
elimde sopa var. Bir şey yapmam ben sana. Hmm, Selamünaleyküm. Ah! Oh! Üstüm, üstümden atladı. Öleceğim ben yalnız.
Dur ben geleceğim de kendimi şey etmeye çalışıyorum.
Ay, açlıktan o değil de.
Lan oğlum ben onun içinden geçiyorum, o benim içimden geçiyor. Nasıl bir insansın sen? Yam yam.
Yamyamın <clears throat> şu parçalarını, kafalarını şeye yerleştir.
Oo.
Dur geri kalanını da ben şimdi bir tane daha effigy dikeceğim, ona yap. Tuzakları da yapacağız.
<coughs> Efficiz yap, efficiz.
Dur F, F G'si yapacağım dur. Nerede? Şuradan Valve Victor.
Abi yemek atamıyor musun bana? Şu geyiği öldürelim gel de. Koy hemen. Şu geyiği bir öldürek gel. Öldürdüm vallahi. Uyu. Hemen pişirmece. Harla ateşi harla.
Ben yuppi banyo yapacağım.
Çabuk etçik çabuk piş.
Bu video <clears throat> video kaç dakika oldu acaba bak. Hiç bilmeden çekiyorum öyle. yirmi dakikayı tutturmaya çalışıyorum.
Et yanma. Yedim. Gel, açlığın varsa eti ye diyeceğim.
Ya yeriz ya. Birazdan geleceğim.
Eti bıraksak yanıyordu değil mi? Bıraktım ya da yansın gitsin.
Bakalım bu bölümde de inşaat yaptık işte. Yamyamlar yine geldi.
Zaten gelmezse olmaz onlar. Lan. Geliyor.
Dur bir dakika.
Oha. Lan. Ağaç ev yapak bu bölümde.
Bir dakika, ağaç ev bu bölümde yapmayalım çünkü ben birazdan bitirebilirim.
Tamam. Ezan okunuyor.
Aynen, sizin orada ezan okunuyor. Bizim burada da şimdi sela veriliyor olmasın?
Ha doğru sen.
Dur bir.
Dur ya, ben bayağı bir yoruldum ya. Ben...
Ağaç ev nerede abi?
Abi ağaç evi yapma bir. Bekle.
Yapmayacağım da nerede bakacağım?
Bunu doldurmuşuz zaten. Baba. Hop. Şurayı inşa edelim, ben videoyu bitireyim. Ben de Cuma'ya gideceğim işte. Bakalım şöyle bir. Musluğu açtım. Nerede, hop bıraktık. Hop hop.
Aa abi buldum yeri. Çok güzel.
İlk önce şu duvarları bitirsek bir kendi evimizi bir güvenli yapsak bence.
Evi <clears throat> buraya koyuluyor yani. Bırak bunu kapat.
Şu ya, maymun gelmiş iki tane.
<clears throat> Maymun. Maymun. <clears throat> Eline bir şey almadan gitsin. Gidek mi?
Ya ben e, videoyu bitireyim diye diyorum. Hala sen diyorsun ki evin yanına gidelim falan filan diyorsun.
Tamam tamam.
Kurutulmuş eti direkt yiyebiliyorsun pişirmeden. <clears throat> Ne yaptın sen oraya?
Ya geri sildim, şey gitmedi.
Ha, tamam. Hop.
Abi bana bir şey yapmıyordu, keşke vurmayaydım. Oha.
Ş- Ben ee, şu videoyu bitirelim artık. Hadi gel.
Geliyorum.
<clears throat> Hadi bakalım. Hop. Oba.
Sadece ayak kaldı.
Gel.
Geldim.
Gel gel gel. Topla gel.
Dur.
Topla gel. Topla gel hadi. Heh, tamam, şimdi bu videoyu burada e, bitirelim. Arkadaşlar. Eğer ya ilk önce videoyu beğendiğiniz için, ya videoyu beğendiğiniz ne bir aa, tamam. Bir, e, ilk videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. E,
Mayday, Mayday.
ya bir susar mısın ya?
Mayday. Hadi tamam, hadi bitir.
Ta, e, eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorumda bulunmayı unutmayın. Facebook sayfamıza beğenin, sitemize katılın ve e, stratejilerine sitemize üye olmayı da unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.